Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Modacı Başak Dizer ile 2016 yılında nikah masasına oturan yakışıklı oyuncu Kvanç Tatlutuğ şimdilerde ilk kez baba olmanın keyfini çıkarıyor. Futbolcu Mehmet Topal, Gökhan Töre, Burak Yaman Türk ve Özge Özpirinçci önceki gün arkadaşları Kvanç Tatlutuğ ve Başak Dizer çiftinin Bodrum Yalıkavak'taki evlerinin plajında görüntülendi. Kvanç Tatlutuğ denizden çıkar çıkmaz soluğu Kurt Efe'nin yanında aldı. İlk kez objektiflere takılan Kurt Efe'nin babasına benzerliği dikkat çekti. Değerli izleyiciler, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup takipte kalmayı da unutmayın. Bir sonraki videolardan haberdar olmanız için bildirim butonunu açık tutmanız yeterli. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.